Corrector paleti ne işe yarar ve nasıl kullanılır anlatıyorum. Gördüğünüz gibi dört renk seçeneğimiz var. Kapatıcıyla kırmızı lekelerimizi, göz çevresi morluklarımızı vesaire kapattığımızda tam olarak kapanmıyor. Ama eğer kapatıcı uygulamadan önce corrector uygularsanız çok daha güzel bir görünüm elde edebilirsiniz. Şöyle minik kırmızı lekelerimin üstüne yeşil rengi bırakıp nötrlüyorum. Böylece kapatıcıyla ya da fondötenle üstünden geçtiğimde çok daha iyi bir görünüm elde edeceğim. Turuncumsu renk koyu halkalar için, pembe renk de ciltteki kusurları kapatmak için kullanılabiliyor. Ben genelde pembe ile göz çevremdeki koyu halkaları kapatıyorum. Şöyle bir iki minik nokta bıraktım, görüyorsunuz. Ve parmağımla oturtuyorum cildime. Çok hafif kahverengiyi de uygulayacağım şu koyu halkalarımın olduğu kısma. Bu gözüme korektör uygulamadım. Bu gözüme ise korektör uyguladım. Morluklarım nasıl nötrlendi görüyorsunuz. Cildinizde lekeler, göz çevrenizde koyu halkalar varsa kesinlikle bir korektör kullanmanızı öneriyorum. Küçük tatlı bir ürün ve makyajda gerçekten büyük bir etki yaratıyor. Mutlaka deneyin derim. Öpüyorum hepinizi.